Savcı Bey'e göre de suç unsuru olmadan soruyoruz. Hadi bakalım şimdi o bahanesini yapsın. Saray silüeti de yok. Soruyoruz. yüz yirmi sekiz milyar nerede? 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 yedi Ocak tarihinde bu damat nerede, bu para nerede diye sorarak başladık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Zira istifasının üzerinden oldukça zaman geçmişti ve ortada yoktu. Hem damat yoktu, hem para yoktu. Biz damadın yüzünü çok özlediğimizden değil ama bu yüz yirmi sekiz milyar dolar dedelerimizin, ninelerimizin, annelerimizin, babalarımızın ve bizlerin alın teriyle biriktirdiğimiz vergilerimizden oluşan bir toplam rezerv olduğu için bunun akıbetini, bunun hesabını sormak için yedi Ocak gününden itibaren soruyoruz. Bu damat nerede? yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye. Ve önce sessiz kaldılar. Ta ki damat avukatı kanalıyla bana kimse sahip çıkmıyor mesajını verene kadar. Daha sonra bu kez paranın yerinde durduğunu söyledi Recep Tayyip Erdoğan. Ortadan kaybolduğu yok dedi. Zaten yavaş yavaş da toparlanıyor dedi. O gün de biz sorduk ki ya yerinde duruyorsa neden toparlanıyor olsun? Toparlanıyorsa nasıl yerinde, yerinde duruyor olsun diye. Sonra AK Parti teker teker çeşitli ağızlarından, kalemlerinden Cumhurbaşkanını yalanlamaya ve bu paranın nerelere harcandığını izaha uğraştılar. Kimi dedi cari açıkta kullandık, kimi dedi pandemide dağıttık. Her birisinin açıklaması meselenin vehametini biraz daha ortaya koyuyordu. Çünkü bu paranın kaybolduğunu biliyorlar ama akla mantığa aykırı bahaneler üretiyorlardı. Ve biz buradan bir kez daha Recep Tayyip Erdoğan'a soruyoruz. yüz yirmi sekiz milyar nerede? Eğer o para duruyorsa halka ver, halka dağıt. Eğer o para durmuyorsa hesabını ver. Kedi buradaysa ciğer nerede hesabı? Para varsa halka ver, para yoksa hesabını ver. Halk kim alacak parayı? Kim alacak? Kanunsuz emirlerinizle pankart toplatmaya çalıştığınız polis memurları, öğretmenler, din görevlileri, hemşireler, infaz koruma memurları alacak. üç bin altı yüz ek gösterge sözü verdiniz. Neden vermiyorsunuz? Para yok. Ne yapacak? Emekli maaşlarında yedi yüz yetmişer lira artış yapacak.
Çarp rakamla dokuz nokta altı milyar T L. Oysa yüz yirmi sekiz milyar dolar bir trilyon elli milyar T L yapıyor. Yani bir trilyon dursun, küsuratı olan elli milyarın dokuz nokta iki milyarı polisinde, bütün memurunda yüzünü güldürmeye yeter. Emeklilikte yaşa takılanlar var. Emekli olacağım, olamazsın, çok gençsin. Bırak çalışayım, iş veremem, çok yaşlısın. Ver maaşımı, olmaz, sen emeklilikte yaşa takıldın. Hesap yapıyorlar. Eğer emeklilikte yaşa takılanlara verirsek şu kadar maliyeti var. bir milyar, bir trilyon elli milyar emeklilikte yaşa takılanların tamamını otuz yedi yıl boyunca maaş dağıtıyor. Kimi iki yıl, kimi beş yıl, kiminin yedi yılı kalmış, otuz yedi yıl yetecek kadar. Basit bir hesapla ihtiyacın altı katı kadar para orada var. Peki halen daha, halen daha bu paranın olduğunu, durduğunu söylüyorsanız biz size söyleyelim. Basit bir hesap yapalım. Sen bu parayı gel vatandaşın kendine ver. Hane başı hesapla Türkiye'de yirmi dört milyon hane var. Kapıyı çalacaksın. Sayın Cumhurbaşkanımızın yüksek tensipleriyle, selamlarıyla buyurun diye her eve kırk beş bin lira dağıtabiliyorsun bu parayla. Varsa dağıtsana. Yok, öyle yapmayacağım. Ayaklarına gidemem. Gelip Ziraat Bankası'ndan alsınlar. seksen üç milyon kişi ip gibi kuyruk olsak kişi başı bebeğinden ninesine kadar on iki bin beş yüz lira para hak ediyoruz. Ne kadar büyük para görüyor musunuz? Ama Cumhurbaşkanı diyor ki bürokratları para yok, şuraya harcadık. Cumhurbaşkanı diyor ki para duruyor. Duruyorsa göster. Duruyorsa bu parayı halkına ver. Durmuyorsa da bir an önce bunun hesabını ver. Bunun için Sayın Genel Başkanımız, M Y K'mız, partimizin yetkili organları bunu sormaya devam edelim dediler. Türkiye'de örgütlerimiz billboardları kiraladılar. yüz yirmi sekiz milyar nerede? Savcıları harekete geçirdiler. Örgüt binalarımız siyasi partiler kanununa göre dokunulmazlığı olan binalarımızı astık. Dün burada olduğu gibi birçok yerde yine hakimler harekete geçti. Savcılar, özür diliyorum, harekete geçtiler. Diyorlar ki bunu asamazsın. Peki savcı bey, hani sizin alışık olduğunuz gibi soralım. Savcı bey, ben bunu niye asamam? Cumhurbaşkanına hakaret var. Soru ne? yüz yirmi sekiz milyar nerede? Savcı ne diyor? Bu Cumhurbaşkanı hakarettir. Başka sorum yok hakim, savcı bey. Tanık sizindir.
Bu kadar açık bir şekilde bu paranın kaybolmasından Cumhuriyet savcıları Cumhurbaşkanı'nı mesul tutuyorsa, akıllarına Cumhurbaşkanı geliyorsa biz daha başka bir şey söylemiyoruz. O yüzden hep birlikte yüz yirmi sekiz milyarın nerede olduğunu sormaya devam edeceğiz. Pankartlarla, afişlerle, pullayarak, sprey boyalarla yazarak, kahvelerde konuşarak, dükkanlarda konuşarak, çarşıda, tarlada, her yerde konuşarak bunu soracağız. Çünkü bunda tüyü, tüyü bitmemiş yetimin hakkı var. AK Partilerin de hakkı var, M H P'lilerin de hakkı var. Bu ülkede yaşayan herkesin hakkı damadın kötü yönetimiyle çarçur oldu. Kime sattın? Ne zaman sattın? Hangi kararla sattın? Ne kadar sattın? Açıkla diye soru önergesi verdik. kırk beş gündür cevap yok. O yüzden sormaya devam ediyoruz. Ben dün burada örnek bir direniş ve dayanışmayı gösteren ilçe başkanımıza, belediye başkanımıza, bütün örgütümüze, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Sizlere helal olsun. Saray silüeti de yok. Soruyoruz. yüz yirmi sekiz milyar nerede? yüz yirmi sekiz milyar nerede? yüz yirmi sekiz milyar nerede? yüz yirmi sekiz milyar nerede?